Arkadaşlar şu an Wildcraft oynuyoruz. Başak'la 5 leveliz ve kasılacağız azıcık. Ve bu mistik şeyler bize kutudan çıktı. Biz almadık. Petimiz de yaban domuzu. Ve biraz yakında The Wolf videosu gelecek.
O da bir tane kurt oyunu. O da çok güzel kurt oyunu.
Şu an acayip vahşi görünüyoruz.
Hı hı.
Acaba ne ki? Ne bileyim. Arkadaşlar yakında aslan ve kartal gelebilir. Yaban domuzuna dalıyoruz PTB. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda hangi hayvanı sahip olduğunuzu yazın. Bende kartal var, aslan var, kurt var, vaşak var. Kurt herkeste oluyor. Onu saymayın isterseniz. Ver. Acaba karşımıza ne çıkacak?
Tavşan.
Tavşan gebertmeyeceğiz. Mistik aksesuarla gidiyoruz. Evet, eski musu öldüremezsek video bitecek. Öldüremeyebiliriz ama zaten öldürsek de video biter. Bu eski mus boss.
Dur, hasar mı almıyorum? Yok, alıyorum. Hasar alıyorum. Eski Musa öldüremeyeceğiz.
Arkadaşlar birazdan video bitecek.
Evet, bitecek.
Abi sen de niye enerjini az kendi aldın?
Bilmiyorum.
Sen kesin öldün.
Birazdan öleceğiz. Ve öldük.
Video bitti.